Merhaba arkadaşlar, Oyun Suyu ya yine Oyun Suyu diyorum ya. Hardcore Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Efe Rıza ve bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Stranded Deep. Oyuna geçmeden önce şunu söyleyeyim. Ekipmanlarımda bir değişiklik var. Kaydettiğim kamera Logitech G270. Mikrofon, onun mikrofonu ve kulaklık zaten telefon kulaklığı gördüğünüz üzere Samsung'un telefon kulaklığı. Start Game deyip oyuna başlıyoruz. İnşallah şu ekrandan sıkıntı çıkmaz. Ne oluyor? Nasıl bu oyun lan bu? Hayatta kalma oyunu değil mi bu? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ki? Martini. Bir dakika. Yani zaten başka mantık olamaz. Martini. Alkol. Bunların içmekten başka bir şey yapamaz. Başka ne yapacağız şimdi? Head back to see it going be a long flight. Tamam, okumamıza gerek kalmadı. Demek ki yerine git diyor. Gerçekçi ha. Bilgisayar falan. Zero skipping through ne lan? Dur bekle, bir şey oluyor. Şimdi zamanı değil. Oha. Olma, yok, hayır. What the fuck man? Tüylerim diken diken oldu. Aa. Sesim az gelebilir. Oyunun en sesli yeri çünkü. Tam gitti. Ne oluyor lan? Ne yapacağım? Çıkış yerinden çıkacağımdır yani. Aa, çıktık, tamam. Eyvallah. Ne yapacağım şimdi? Bu ne? Ne ki bu? Bu bot. Climb in yazıyor lan. Ne oldu şimdi? Şu arabalar geçmese birazcık daha güzel olacak. Abi ne oldu şimdi? Bu kürek. Hadi bunu aldık. Ha, adaya süreceğiz. Ekran lütfen bunu bana yapma.
Adaptör. Ya artık bugün yeni adaptör almanın zamanı geldi. Buradan gitmez değil mi? Lan! Oyun hatasını gördünüz mü? Çok saçma bir şey ya. Oğlum binsene. Kardeşim niye binmiyorsun şuna? Ha, iplik olmuş şeyden biliyormuş. Ya ekran! Her bölümlerde aynı şeyi yaşıyorum. Bıktım artık şu ekrandan ya. Bir de E ile alıp Q ile veriyorsunuz. Buna gemi. Tahtadan gemi. Ekran. Bu ne? Bakın takıyorum ama takmama rağmen hiçbir şey değiştirmiyor. Ha tamam sonunda. Ya. Nazar değdi. Eski bölümü çekmiştim de. Bilgisayar kilitlendi. Sonra oyun lag falan yaptı. Bir şey oldu. Böyle deniz ve kumsaldaydı. Tamam. Bunları yere atalım şimdi. Bunlara ihtiyacımız fazla yok. Acaba ağaç kesebiliyor muyuz? Evet. Kesiyoruz vallahi ağacı. Heh, tamam. Ekran bir düzeldi bir geldi ama. Ağacın üstüne düştü. Ağaç bizim üstüne düştü pardon. At bunu da. Of, oyun hatasına gelin beyler. Oyun hatasını görüyorsunuz değil mi? Hı. Bu ağaç ne verebilir? Odun verecek zaten, başka bir şey veremez. Kamp ateşi falan yakılıyor diye biliyorum ben. Yalnız birader bu böyle olmayacak. Biz bunu en iyisi bir balta yapalım. Da yapılıyor mu? Ancak campfire yapılıyor. Adının içinde ne var acaba? Bu ne? Şey değildir ki. Şuna yukka.
Telefon çalıyor. Telefon çalıyor sandım ama çalmıyormuş. Nerede kalmıştık? Evet. Şunu biçiyorduk en son. Bu bize ne verebilir? Bu da bize yaprak verir. Ne verecek? Yo, ip verdi. İyi tamam, güzel, hoş. Bu ne? Potato plant. Bunlar da yenir. Evet. Güzel bitki oldu bize. Bu ne? Bunu da biçelim de bunda biçilecek bir şey olsa sarı bir şey çıkıyor. Onu anladım şu anda ben. Yalnız yurtçılar iyi işimize gelecek bizim galiba ha. İplik falan. Tamam. Şu 3 tane patatesi de buraya atalım. İp. Bakalım. Kuru da aksı. Tamam, güzel işte. İstediğim şey buydu benim. Balta. Zaten campfire'dan sonra öğrendim ne yapacağını. O da çok işimize geldi. Eminim. Bunları parçalara ayıracağız. Blok dediğine göre <coughs> evet. Balta. Ha. Bir de baltamızın süresi var galiba. Ben de hep şuraya bakıyorum kameraya. Kamera hep buradaydı eskiden. Hadi parçalara ayır. Yalnız bir ağacı kesmek de en az 2-3 dakika sürüyor yani. Oyunun bunu çözmesi lazım. Telefonuma bakayım ben. Ne alem. Telefon bozuk da o yüzden. Her neyse boş verin. Lan kulaklık takıldı ha. Palmiye yaprağı verdi lan. Campfire. Hala campfire mı yapabiliyoruz? Başka ne yapabiliyoruz? Hiçbir şey yapamıyoruz bu kadar aletten. Mesela yatak lazım bize. Yatak yani. En önemli şey. Taşları da alalım artık ya. Büyücüler büyüyor. Aa, evet, büyücüler büyüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Oyunun ilk adam akıllı özelliğini buldum. Bütçeler büyüyor. Ve büyümesi de bizim çok çok işimize geliyor. Gerçi ben bu adadan ayrılırım. Baksana karşıda ada var. 4 tane daha ipliğimiz oldu. Güzel. Evet. Mantık yürüterek gittiğiniz zaman arkadaşlar her şeyi yapabilirsiniz. Mesela bakın 4 palmiye ağacı, 6 tane çubuk ve 4 tane ipten yatak yapabiliyorsunuz. Ve bu çok güzel bir şey. Güzel yani. Ben şu botu da şuraya çekeyim en iyisi ya. Gitmediyse eğer bot. Yok, gitmemiş. Nerede bizim eşyalar? Orada. Görebiliyorum. Takıldı lan. Eskiden ben karşı adaya gitmek için ananı köpek balığı. Acaba karadan gidiyor mu? Evet, bir saçma özellik daha. Araba geçecek. Kusura bakmayın. Küreğimiz her zaman şeyin içinde olmalı. Ne derler ona? Bot. Artık yapacak fazla bir şey var mı ya? Yok galiba yapacak fazla bir şey. Bakalım. Yengeç. Ölmemiş lan, bu yaşıyor. Burada bir gemi var. Aha. Robot. Bu bant. Ve banttan da hiçbir bok olmaz. Tek yedim orada yani. Şu balıkları öldüreyim. Ölür mü ki? Bunlar kaçar ama. Aha ölüyor. Vallahi ölüyor. Start line demişti orada. Bir tane balık haber. <gasps> Öleceğiz. Karaya çıktı. Almışım orada öleceğiz. Yapacak çok fazla bir şey yok ya. Videoyu sonlandıracağım. Vallahi yani yapacak çok fazla bir şey yok. Her neyse arkadaşlar, ben videoyu sonlandırıyorum çünkü yapacak bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir bölümümü. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomuz Stranded Deep veya herhangi bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.